Bugün tabii ki ders anlatım videoları yapıyoruz ama bunların tabii ki bir de neyi olması lazım? Bir de soruyla pekiştirilmesi lazım. Bu sorular sizlerin daha evvelden zaten derslerde söylediğim, üstüne bastığım sorular olacaktır. Ee, malumin ilan dediğimiz şey yapacağız bugün. Ve bu sorulardan tabii ki inşallah belki aynısı, belki bir benzeri, belki yakını sınavda gelme ihtimali de olacaktır. Yine bir başka meseleyle devam edelim. Burada soruyu sorarken de değerli arkadaşlarım ben seçenekler aynı kalmak şartıyla diyerek bu sefer de sözlü bir soru soracağım size. Sizler gene seçenekler aynı kalarak oradan bir iki seçeneği bizlere söyleyeceksiniz. Bismillah diyelim, başlayalım. Hayırlı olsun diyelim. İnşallah burada anlattığım sorulardan da sizlerin karşısına gelir diye umalım değerli hocalarım. Başlıyoruz. Buyurun. Kaşgarlı Mahmut Türk adını Divan Lügat Türk adlı eserinde hangi anlamda kullanmıştır diye soruyoruz. A. Miğfer, B. Olgunluk çağı, C. Güç, D. Töreli, E. Kanun nizam sahibi diye sorduk. Ağırlıklı olarak verilen cevap ekseriyet olgunluk çağıdır. Doğru. Peki soruyu değiştirerek sorayım. Seçenekler aynı kalmak şartıyla. Ee, Çin kaynaklarında Türk adı ne olarak geçmektedir? Buyurun. Seçenekler aynı kalmak şartıyla. Çin yıllıklarında Türk'ün adı evet Miğfer olarak geçmektedir değerli arkadaşlar. İkinci soru buyurun. Günümüzde Uzların devamı sayılan Gagavuz Türkleri aşağıda verilen hangi devletin sınırlarında yaşamlarını sürdürmektedir? A. Rusya, B. İran, C. Türkiye, D. Romanya ve E. Azerbaycan diyoruz. Değerli arkadaşlarım, Gagavuz Türkleri Uzların devamı olarak Hristiyanlık yaşamını sürdürenlerdir. Ve Hristiyanlık yaşamını sürdüren bu Türkler günümüzde Romanya ve Moldova sınırları arasında yaşamaktadır. Değerli arkadaşlarım, peki seçenekler aynı kalmak şartıyla. Sibirlerin devamı sayılan Yakut Türkleri aşağıda verilen hangi devletin sınırları içinde yaşamaktadır? Sibirlerin devamı sayılan Yakut Türkleri aşağıda verilen hangi devletin sınırları içinde yaşamaktadır? Güzel. Cevabımız Adana olacak değerli arkadaşlarım. Rusya, günümüzdeki Yakut Türkleri Sibirlerin devamıdır. Rusya sınırları içinde yaşamaktadır. Buyurun. İslam öncesi Türklerde savaş zamanı düşman ordusunun durumunun öğrenilmesi amacıyla gönderilen keşif birliğine ne isim verilir diye sorduk. A. Böri, B. Yelme, C. Süvari, D. Tolga, E. Akıncı şıklarını aldık. Değerli arkadaşlarımız seçeneklerden İslam öncesi düşmanın durumunun öğrenilmesi amacıyla gönderilen keşif birliğine Yelme adını veriyoruz değerli arkadaşlarım. Cevap Bursa. Peki seçenekler aynı kalmak şartıyla.
Osmanlı Devleti'nde sınır boylarında oturan ve karşı taraftan istihbarat toplayan askeri birliğe ne isim verilir? Evet, cevabımız Akıncı olacaktır. Değerli arkadaşlarım, zaten Yelmen'in Osmanlı Devleti'ndeki versiyonu Akıncı'dır. Çok güzel. Buyurun. Maden işlemekte ustalaştıkları için kendilerine Bozkır'ın kuyumcuları denilen İslam öncesi Türk boyu aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. A. Kırgızlar, B. Oğuzlar, C. Sibirler, D. Hunlar, E. İskitlerdi. Cevabımız İskit veya Sakalardır. Özellikle değerli arkadaşlarım, demir madeniyle haşır neşir olup sizler de biliyorsunuz ki ayağa takılan ve savaşta bizlere fayda sağlayan, dengemizi sağlayan üzengiyi de ilk kullanan İskitler olacaktı. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Türk tarihinin ilk yazı kitabesi sayılan ancak günümüze okunamayan Yenisey kitabeleri hangi devlet tarafından yazılmıştır? Yenisey kitabeleri hangi devlet tarafından yazılmıştır? Evet, cevabımız Kırgızlar olacaktır. Seçenekler aynı kalmak şartıyla. Bir coğrafi bölgeye ismini de veren, yoldan çıkan, yoldan sapan anlamına gelen Türk boyu hangisidir? Yoldan çıkan, yoldan sapan, harikasınız. Cevap Sibirler veya Sabirler olacaktı. Seçenekler aynı kalmak şartıyla kalabalık anlamına, kavim, halk veya topluluk anlamına gelen <clears throat> Türk boyu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Bursa olacaktır değerli arkadaşlar. Seçenekler aynı kalmak şartıyla ilk teşkilatlı Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir diye sordum. Tabii ki Asya Hun Devleti, yani Hunlar olacak. Buyurun. Bir başka soruyla devam ediyoruz. İstiklali feda etmeyi gülünç ve utanç verici bulan Batı'nın hükümdarı kimdir diye sorduk. A. Çiçi, B. Kiyok, C. Metehan, D. Hohanye ve E. Teoman olurken doğru cevabımız Çiçi olacaktır. Kardeşi Hohanye'nin Batı'ya sal, Çin'e bağlanan teklifini kurultayda reddetti ve kendisi bu lafı söylemişti değerli arkadaşlar. Ee, niye Kiyok yazdın şey? Turgay?
<laughs> Onun da öyle bir şey var. Seçenekler aynı kalmak şartıyla. Seçenekler aynı kalmak şartıyla. İslam öncesi Türk ordularında onlu sistemi bulan ve kullanan ilk Türk hükümdarı kimdir diye sordum. Evet, cevabımız Metehan olacak. Seçenekler aynı kalmak şartıyla. Asya Hun Devleti'nin kurucusu kimdir? Seçenekler aynı kalmak şartıyla. İslam öncesi Türk devletlerinde Çin'e karşı, Asya Hunlarında Çin'e karşı bir özenti yaşamın başlamasına neden olan hükümdar kimdir? Çin'in yaşam tarzına karşı bir özenti başlatan, evet, cevabımız Kiyok olacak. Bravo. Bir başka soruyla devam ediyoruz. Nesne ışın teorisini bulan Türk İslam bilgini kimdir? Nesne ışın teorisini bulan Türk İslam bilgini kimdir? İbn Nefs, İbn Sina, El Cezeri, İbn Fadlan ve Farabi şıkları var değerli arkadaşlarım. Evet. Harikasın Burcu. Aferin. Arkadaşlarım, burada bu adam yok. Bu soruyu keyfime koymadım. E bulamazsın çünkü yok. İbn Heysem cevap. Ya. <laughs> İbni Heysem. Doğru mu? Lütfen dikkat ediyoruz. Bu soruyu bilerek koydum dün yazarken. Dedim acaba öğrenci arkadaşlarımız ne tepki verecek? Evet, geçmişteki ibniler önemli. Ben her zaman söylüyorum. Geçmişteki tüm ibnileri bileceğiz. Ama seçenekler arasında İbni Heysem yok. Nesne Işın Teorisi ve Kitab-ül Menazir adındaki görme kitabında bizlere bahseden adam İbnül, İbnül Heysem'dir değerli hocalar. Çok güzel. Seçenekler aynı kalmak şartıyla. Küçük kan dolaşımını doğru bulan kimdir? Küçük kan dolaşımını doğru bulan Müslüman bilgin kimdir? Evet. Cevabımız Adana değerli arkadaşlarım. İbn Nefs, Romalı Galen'in bulmuş olduğu küçük kan dolaşımını doğrusunu tespit eden adamdır. Seçenekler aynı kalmak şartıyla. Fizik alanında kasr-ı meyil kelimesini bulan ve Avicenna olarak tarihe geçen ünlü tıp bilgini kimdir?
Kasr-ı meyil ifadesini bulan ve Avicenna tıbbın hükümdarı unvanını kullanan İbn Sina'dır. Seçenekler aynı kalmak şartıyla. Abbasilerden İtil Bulgarlarına gönderilen heyetin içinde yer alan ve Rihle Seyahatname adlı eseriyle bizlere günümüze İtil Bulgarları hakkında en önemli bilgi veren Arap seyyah kimdir diye sorduk. Cevap doğru verdiniz, İbni Fadlan. Bir başka soru. Yaptığı bütün teknik çalışmalarını Otomato adındaki bir minyatür eserinde toplayan Artuklar devrini yaşamış en ünlü bilgini kimdir? Cevap El Cezeri olacak. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Kitab-ül Menazir adındaki görme kitabını yazan ve günümüze fiziğin optik alanında kanunda ne kabul ediliyorsa bizlere bunu sunan kimdir? Harikasınız. Güzel. Güzel. Soruyu değiştirdim. Seçenekler aynı kalmak şartıyla. Dünya tarihinin ilk modern müzik kitabını yazan kimdir? Evet, cevap Edirne Farabi olacaktır. Buyurun. Galen'in bulduğu küçük kan dolaşımını tekrar inceleyerek günümüzdeki bu sistemin doğru bir şekilde ifade edilmesini sağlayan Türk İslam bilgini kimdir diye sorduk. Cevap Adana olacak. İbni Nefs. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Osmanlı Devleti'nin en ünlü cerrahı olan ve plastik cerrahinin babası sayılan kimdir? Cevap Sabuncuoğlu Şerafettin. Doğru. Osmanlı Devleti'nde yaşamış ve üroloji, bevli alanında çalışmalar yapan kimdir? Cevap Bursa Altuncuzade. Bravo. Osmanlı Devleti'nde yaşamayıp ilk Müslüman Türk devletlerinde yaşayan El Havi Ansiklopedi ise çiçek ve kızamık arasındaki farkı ortaya koyan İbn Sina'dan sonra en fazla tanınan hekimimiz Zekeriya Errazi'dir. Bravo. Devam. Fiziğin ışık bilimi sahasında temel olarak ne görülüyorsa ilk kez ortaya koyan ve Kitab-ül Menazir adlı eseriyle ünlenen fizik alimi kimdir? Cevap değerli arkadaşlar, biraz önce de söyledik, İbnül Heysem, Deniz. Peki soruyu değiştirerek devam ediyorum. X ve Y bilinmeyenlerini bularak sıfırı bir rakam içinde kullanan ilk Türk İslam bilgini kimdir?
Cevap Harezmi. Peki Rihle adlı eseriyle ünlenen, seyahatnamesi bulunan Arap seyyah kimdir? Cevap İbn Fadlan. Seçenekler aynı kalmak şartıyla coğrafyacı olup Batı Avrupa'nın haritalarını aslına ilk kez uygun çizen kimdir? Cevap El İdrisi. Bravo. Devam. İtil hükümdarı Almışan'ın Halife El Muktedir'den istediği heyetin içinde yer alan ve Rihle adında meşhur bir seyahatnamesi bulunan seyyah ve fıkıh adamı kimdir diye sorduk. Sizler cevabı doğru İbn Fadlan olarak verdiniz. Soruyu değiştirerek devam ediyorum. Türkistan'ın piri anlamına gelen, Piri Türkistan lakabını kullanan ve Azerbaycan civarında ve Kafkasya'da İslamiyet'in yaymasını sağlayan kimdir? Cevap Ahmet Yesevi. Orhan Bey döneminde Osmanlı Devleti'ni ziyaret eden ünlü seyyah kimdir? Cevap İbni Batuta. Batuta. Seçenekler aynı kalmak şartıyla İslam öncesinde yine Türk devletlerinden ve özellikle Hazarların yaşam biçiminden bizlere örnekler sunan ünlü seyyah kimdir? Özellikle Hazarların yaşamından bizlere örnekler sunan kimdir diye sorduk. Cevap Cahiz olacak değerli arkadaşlarım, Bursa. Cevap ne olacakmış? Cahiz olacak. İti Bulgarları demedim. Ne dedim ısrarla? Hazarların yaşam biçiminden örnekler veren. Hazarların yaşam biçiminden örnekler veren diye söyledim. Evet. Seçenekler aynı kalmak şartıyla. Timur'un mezarını bulup üstüne türbe yaptırdığı Türk İslam bilgini kimdir? Evet C. Osmanlı Devleti'nde ilk bir biyografisi olan ve dördüncü Murat'a Risale sunan kimdir? Cevap Katip Çelebi. Bravo. Devam. Erzincan ve çevresinde meydana gelen depremler yüzünden yaptıkları çoğu eserin günümüze ulaşmadığı Türk İslam Devleti nedir diye sorduk. Cevaba sizler Mengücekler verdiniz. Doğru. Soruyu değiştiriyorum, seçenekler aynı kalmak şartıyla. Ünlü mekanik tasarımcısı El Cezeri'nin de yıllarını geçirdiği devlet hangisidir? Cevap Artuklar, doğru. Soruyu değiştirdim. Kayseri Ulu Cami ve Yağıbasan medreseleri hangi devletten günümüze kalmıştır?
Cevap Danişmentler, doğru. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Mama Hatun Türbesi, Tepsi Minare, Üç Kümbetler, Kale Camii hangi devletten günümüze kalmıştır? Cevap Saltuklular. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Ankara'da bulunan Akköprü hangi devletten kalmıştır? Ankara'da bulunan Akköprü hangi devletten kalmıştır? Cevap Anadolu Selçuklu Devleti. Peki Diyarbakır Silvan yolu üzerinde bulunan, Batman Irmağı'nın üzerinde bulunan Malabadi Köprüsü hangi devletten günümüze kalmıştır? Harikasınız. Cevap Artuklular. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam Devleti hangisidir? Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Saltuklardır. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Muvaffaküddin Abdüllatif adında bir fizik alimini Erzincan Sarayı'nda misafir eden hangi devlettir? Cevap Mengücekliler. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Erzurum'da bulunan Çifte Minareli Medrese ve Sivas Gök Medrese hangi Türk İslam Devleti'nden günümüze kalmıştır? Hangi Türk İslam Devleti'nden günümüze kalmıştır? Cevap Anadolu Selçuklu Devleti olacaktır. Yani Ceyhan. Birazdan beyninizde biraz yanmalar olacak. Sonra biraz kolunuzda uyuşmalar. Ama bunların hepsi geçicidir değerli arkadaşlarım. Haberiniz olsun, tamam mı? Buyurun. Yurt Tutan Savaşı olarak da adlandırılan, Türkiye Selçuklu Devleti ile Bizans İmparatorluğu arasında yapılan ve Anadolu'yu kesin bir Türk yurdu haline getiren savaş aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Cevabımızı aldık. Cevabımız Bursa. Mirya Kefelon. Seçenekler aynı kalmak şartıyla bin yüz kırk bir yılında Büyük Selçuklu Devleti'nin Kara İtalyalarla yaptığı bir savaş olan ve Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasına sebep olan savaş hangisidir? Evet, cevap Katvan Savaşı olacak. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Anadolu Selçuklu Devleti'nin Moğollar ile yapmış olduğu savaş sonrasında hangi savaş sonrasında Anadolu Moğollar tarafından tahrip edilmiştir? Cevap Edirne, Köse Dağı Savaşı olacak. Büyük Selçuklu Devleti'nin Bizans ile yaptığı ilk savaş aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Pasinler olacak. Soru değişti. Tarihe Kumdanlı Savaşı olarak geçen savaş hangisidir? Kumdanlı. Kumdanlı. Evet. Cevap Bursa, Mirya Kefelon olacak. Tarihe yurt açan savaşı olarak geçen savaş aşağıdakilerden hangisidir?
Evet, cevap C. Malazgirt Meydan Muharebesi. Bravo. Devam. Aşağıdaki devletlerin hangisinin döneminde Kur'an-ı Kerim ilk kez Türkçe'ye çevrilmiştir? Karakoyunlar, Karahanlılar, <clears throat> Gazneliler, Akkoyunlar ve Anadolu Selçuklu Devleti. Cevap Denizli olacak. Değerli arkadaşlarım, Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan tarafından Kur'an-ı Kerim ilk kez Türkçe'ye çevrilmiştir. Evet, seçenekler aynı kalmak şartıyla Orta Asya'da kurulmuş olan ilk Müslüman Türk devleti hangisidir? Cevap Karahanlılar. Seçenekler aynı kalmak şartıyla İznik ve çevresinde Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından kurulan devlet hangisidir? Cevap Edirne, Anadolu Selçuklu Devleti. Seçenekler aynı kalmak şartıyla tarihe Yeminiler olarak geçen Türk İslam Devleti hangisidir? Yeminiler. Evet, cevap Gazneliler. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Afrasiyaboğulları veya İlikanlar veya Hakaniye Devleti olarak geçen Türk İslam Devleti hangisidir? Cevap Bursa olacak değerli hocalarım, Karahanlılar. Bravo. Devam ettik. Buyurun. Çince Kaşi, yani ışıldayan inci anlamına gelen ve Orta Asya Türk şehri hangisidir diye sorduk. Buhara, Semerkant, Kaşgar, Nişabur ve Rey dedik değerli arkadaşlarım. Cevaba Ceyhan dediniz. Doğru. Seçenekler aynı kalmak şartıyla. İslam'ın Roma'sı neresidir? İslam'ın Roma'sı olarak bilinen. Evet, Buhara. Peki şehirlerin şahı neresidir? Şehirlerin şahı Bursa. Burada olmayan, dikkat, burada seçeneklerde olmayan şehirlerin şehri neresidir? Sizler yazıyorsunuz. Şehirlerin şehri neresidir? Hatırlayabilen var mı? Bravo. Bravo Bediye. Çok iyi. Cevap Kurtuba olacaktı. Peki devam ediyoruz. Bravo. Buyurun. İslam'ın Roma'sı olarak bilinen Türk İslam şehri hangisidir dedik, cevaba Buhara verdiniz. Peki ışıldayan ince Kaşi anlamına gelen Türk şehri hangisidir? Bursa. Çok güzel, yani Kaşgar. Peki tarihe Hüdavendigar olarak geçen şehrimiz hangisidir? Ceyhan. Peki tarihe Ahlat olarak da bilinen şehrimiz hangisidir?
Cevap Denizli yani Bitlis olacak. Güzel. Devam. Kendisi Anadolu'nun İbn Sina'sı olarak bilinir. Mısır'ın ünlü hekimlerinde hekimlik yapmıştır. Şifa ve Eskan ve Devai Alam adlı eserleri ünlenmiştir. Kimdir budur diye sorduk. Sizler cevabı Bursa Hacı Paşa dediniz, doğru. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Osmanlı Devleti'nde üroloji alanında çalışmalar yapan kimdir? Ceyhan, güzel. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Kırşehir'de astronomiyle uğraşan bilgin kimdir? Cevap Caca Bey. Çok güzel. Peki Caca Bey Medresesi hangi Türk İslam Devleti'nden günümüze kalmıştır? Burada yazmaz. Hangi Türk İslam Devleti'nden kalmıştır? Caca Bey Medresesi. Evet, doğru cevaplar gelince bizde yüzümüz gülüyor. Anadolu Selçuklu Devleti tabii ki. Bravo. Evet, devam ettim değerli arkadaşlarım, bir başka soru. Kur'an-ı Kerim Mekke'de nazil oldu, Mısır'da okundu, İstanbul'da yazıldı. Yukarıda verilen söz ile anlatılmak istenen sanat dalı hangisidir diye sorduk. Tezhip, hat, minyatür, ebru ve vitray. Cevap hat olacaktı değerli arkadaşlarım, çünkü yazılı diyor. Peki seçenekler aynı kalmak şartıyla El Cezeri aşağıda verilen hangi sanat dalıyla uğraşmıştır? El Cezeri aşağıda verilen hangi sanat dalıyla uğraşmıştır? Osmanlı Devleti'nde. Şeyh Hamdullah hangi sanat dalıyla uğraşmıştır? Osmanlı Devleti'nde Şeyh Hamdullah hangi sanat dalıyla uğraşmıştır? Hattatların kıblesi. O zaman hat sanatıyla uğraştı. Seçenekler aynı kalmak şartıyla cam süsleme sanatı hangisidir? Evet, vitray. Seçenekler aynı kalmak şartıyla perspektif kurallarına uyulmayan ve kişilerin büyüklük ve küçüklükleriyle çizilen sanat dalı. Ceyhan, bravo. Peki Osmanlı Devleti'nde Levni hangi sanat dalıyla uğraşmıştır? Osmanlı Devleti'nde Levni hangi sanat dalıyla uğraşmıştır? Cevap Ceyhan. Peki Osmanlı Devleti'nde veya her zaman kitap süsleme sanatı olan sanat dalı hangisidir? Evet, cevap Adana. Bravo. Bravo sınıf. Devam. Savaş sırasında şehit olan ilk Osmanlı, son Osmanlı padişahını soruyoruz. Herkes Bursa dedi, doğru. Peki seçenekler aynı kalmak şartıyla Osmanlı Devleti'nde ilk, ilk ıslahat yapan Osmanlı padişahı kimdir? Evet Denizli, ikinci Osman, Genç Osman. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Nizam-ı Cedid ıslahatlarını başlatan kimdir? Edirne. Seçenekler aynı kaldı. sekiz yıla seksen yıllık iş sığdıran padişah. Seçenekler aynı kaldı. Osmanlı Devleti Sultan İklimi Rum unvanını kullanan padişah.
Cevap Ceyhan, güzel. Seçenekler aynı kaldı. Kapıkulu Ocağı veya Yeniçeri Ocağı'nı kuran Osmanlı Padişahı kim? Seçenekler aynı kalmak şartıyla Osmanlı Devleti'ni Fetret dönemine sokan Ankara Savaşı'nı yapan kim? Peki. Çok çok güzel. Devam. Suzi Dilara makamında besteler yapan ve şarkıları günümüze kadar ulaşan Osmanlı Padişahı kimdir diye sorduk. A. Kanuni, B. Sultan Abdülmecit, C. üçüncü Selim, D. ikinci Abdülhamit, E. Sultan Abdülaziz. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Osmanlı Devleti en uzun süreli padişahlık yapan Osmanlı padişahı. Kendisi Alafranga olarak bilinen Osmanlı padişahı kimdir? Alafranga. Alafranga. Cevap Sultan Abdülmecit'tir. Peki Osmanlı Devleti tarihinde Osmanlı Devleti tarihinde Orta Afrika'da İslamcılığı yayan Osmanlı padişahı kimdir? Çok güzel. Denizli. Peki Osmanlı Devleti'nde Meclis-i Âli Tanzimat gibi kurumlar açan ve Tanzimat dönemini başlatan padişah kimdir? Cevap Bursa olacak. Peki seçeneklere bakıldığında Bağdat Fatihi kimdir? Seçeneklere bakıldığı zaman Bağdat Fatihi kimdir? Seçeneklerden. Evet, cevap Adana. Kanuni Sultan Süleyman da lakaplarından biri nedir değerli arkadaşlarım? Tabii ki Bağdat Fatihi'dir. Güzel. Buyurun. Osmanlı'da yazılan bir eseri çoğaltanlara ne isim verilir diye sorduk. Evet, bir popüler cevap aldık. Cevap müstensih. Doğru. Osmanlı'da yazılan bir eseri çoğaltanlara müstensih denir. Peki yazara ne denir? Yazara. Yazara ne denir? Evet, yazara müellif. Peki yazdığına ne denir? Yazdığına telif. Osmanlı Devleti'nde değerli arkadaşlarım, mühür sanatıyla uğraşanlara ne isim verilir? Cevap Hakka. On numarasınız. Devam. Osmanlı'da müzik ilminin şehidi anılan bestekar kimdir? Itri Karacaoğlan, Tamburi Cemil, Endicanlı Yusuf, İsmail Hakkı dedik. Sizler doğru cevabı verdiniz, Adana. Seçenekler aynı kalmak şartıyla Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyılda Karaman civarlarında yaşayan ve Sıla, Aşk, Gurbet gibi eserlerde, konularda eserler veren halk ozanı kimdir? Cevap Karacaoğlan, bravo. Evet, şöyle bir yarım dakika soluklanalım.
Bir soluklanalım. Ee, bu işler böyle. Hacı kızlar. Bu sorulardan bir tanesinin bir benzeri de size gelecek işte sınavda, merak etmeyin. Allah'ın izniyle. Evet, dördüncü Murat da Bağdat Fatih'idir hocam. Aynen öyle. Ama ben dedim ki seçeneklere bakarak. Dedim yani. O yüzden bilerek söyledim.